Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Egg Wars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Batu ve Ozan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şöyle.
Hop Allah, yine bende lag var gibi. Sizde var mı gençler?
Yok abi bizde yok. Sıfır la.
Şu an yok.
Sıfır.
Bir sen.
İlerleyen dakikalarda bakacağız.
Şuraya. Aynen ilerle.
Şöyle bakalım.
Ee, direkt e, şeyi kapatalım bence gençler.
Yumurtayı Batu kapatsın abi. Biz seninle ortaya gidelim direkt.
Ha.
Aynen tamam o zaman. Ana ortada şey var lan.
Anam. Ne var?
Bir şey karakter.
Şunlardan yapıyorduk.
Batu bak, tam seni seveceğin tipten bir şey var.
Aa Batu karı var orada.
Bakayım. Onanız.
Lan.
Batu artık e, gerçek hayattakilerden cevap alamayınca gençler böyle oyunlardaki şeylere döndü garibim.
Aynen.
Bu map'i çalmak lazım ha. Güzel map'miş bu.
Şş, Batu.
Batu her zamanki. Batu sen yumurtayı kapa.
Server'a.
Tamam kapatıyorum.
Batu server'a ekle.
Altın topluyorum.
Ee, gençler e, güzel bir like da atarsanız bizi mutlu edersiniz.
Kanka. Çalacağız.
Aynen.
Hadi Ozan, hazır mısın bebiş?
Evet abi. Şimdi sen ama ilk önce blok yapman lazım.
Yürü.
Blok.
Sen yap, ben şey yapıyorum. Oğlum bu blok getir bana.
Bak kar.
Sanki çok bloğumuz var.
Şöyle
Batu altınları.
Bir de ona level atlattırdınız mı? A, e, şeye,
Neye?
atlattıracağız.
demire.
Atlattıracağız. Atlattıracağız.
Demire niye atlattılar abi biz? Al Batu şunları.
Oğlum kafam mı iyi lan?
Al.
Chest de yapalım bir tane.
Abi demire
Abi bak ortaya gidiyoruz.
kesinlikle hayır.
Yumurtanın kapanması gerek. Batu şimdilik normal şeyle de kapat.
Apa atlattırıyoruz dur. Heh.
Ozan sen yeter mi o kadar, ben yapayım mı blok?
Level.
Yeter abi, bende altmış var bir tane.
O zaman kendime bir tane kılıç alayım da geleyim.
Diamond'ı neyle açıyorduk lan? beş
Diamond
Diamond'ı beş.
diamond var.
ortadan beş tane diamond almamız gerek.
He ortadan ortadan. Ben gidip alıyorum geliyorum hadi bak.
Oğlum sen o Batu koruyorsun.
Dur dur hayır oğlum.
Sen sırf buradasın.
Şerefsiz Batu ya. Batu bak on altınla
Do you...
Sen buradasın ama şu.
on altınla on altınla obsidyen yapabiliyorsun. Obsidyenle kapat.
Tamam yapıyorum da onları ben. Sen diamond getir ha buraya.
Tamam işte, do you understand me? Sen adayı korumak. Batu sağa sola bak, adaya yol çekmesinler.
Şöyle var ya tabii. Sinir oluyor.
Kes lan lavuk.
Ara sıra şöyle.
Yürü. Yürü. Yetmedi mi?
Abi son.
Yemin et.
iki bir. Yetti mi lan? Ha yetti. <laughs> Gel abi gel.
Aa, buradan nasıl çıkacağız?
Diamond. Aa, aldım aldım.
Çabuk. Sen kendini kandır. Vardı ya şey.
Hele Diamond in the Ha evet anam.
Yeteneksizliğe çıkan adam vardı ya. Hadi sen kendini kandır.
Böğrümden aşağı ter aktı.
Ozan.
Efendim abi.
Gel hemen kırmızıyı patlatalım mı?
Kırmızıya bence hiç gitmeyelim abi. Biz bir, kaç tane diamond var?
Ozan.
Ver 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 ver.
iki.
Ver abi ver.
Sen al git, sen al git.
Aynen.
Al gold'u da götür.
Ver oldu da.
Ben burada biraz koruyucu.
Allah'tan çok.
Ah demirlere gel baba.
O zaman şu gold'a level atlat lan.
Hop, Gold'a level atlattırmak için kaç tane istiyordu gençler?
Abi gidemiyoruz.
beş tane mi on tane mi ne diamond?
Niye?
Abi <laughs> şuraya bak.
İlk bir beş tane beş tane diamond lazım.
Abi gidemiyoruz.
Atlayamıyorsun değil mi? Batu çabuk bize blok getir.
Batu çabuk Batu. Shift'e
Alın
Ozan.
bas, shift'e bas, shift'e bas.
koçumun aslanları. Yarın
Shift'e bas abi.
O buradan atlamaz.
buraya bakayım.
Ben sana dedim Ozan ya. Burada villager yok değil mi? Ozan çab- Batu çabuk. Batu yoksa
Yani
Batu.
e, götümüzde patlayacak bu diamondlar.
geldim. Şşt, Ozan buraya gel.
Batu.
Aha adam da geliyor.
Buraya gel.
Ozan, Batu yemek de getirseydin.
Batu çabuk.
Batu çabuk.
Piç.
Batu çabuk.
Nereye attı?
Batu ç-
Attım lan oraya.
La.
Aşağı attın.
Ne? Alamadın mı?
A aldım aldım. Çekil.
Senin ağzına sıçayım.
Çabuk lan, çabuk çabuk.
<gasps> Adam girmiş lan bizim şey.
Lan ne?
Bizim yumurtayı kırıyor.
La kırıyor mu? Koş koş koş
Şaka
Al ananı.
koş.
yaptım. Şaka yaptım bye bye.
Geri zekalı ya. Nasıl korktu?
Mal. Yemin ederim bu çocuğun kromozomlarında sorun var.
Batu al.
Ciddi
Harbi.
Pro.
diyorum size.
Kromozom. Lan.
Eksik ya.
Bu kim lan?
O Ozan yemek yapsana hemen.
Hı.
Yemek alsana. Yemek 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 yemek.
Dur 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 dur. Batu diamondları almıyorsun, sadece ben alıyorum.
Golden Apple istiyorsunuz lan.
Ha öyle mi? Yemekler sadece ben muhabbetim mi baş şey.
Al bakayım lan Ozan.
Ver bakayım. Aferin koçum benim.
Seni
Da.
Lan niye shift'e bastık almadı?
<laughs> Al al Batu. Al, al şunları.
At bakayım kanka.
Lan oğlum.
Abi koruyun koruyun.
Lan bu ne yapmış? <laughs>
Dur oğlum kapatıyoruz gerizekalı.
Ne yaptı lan?
Oğlum ya. E abi şu Ege baksana nasıl kapatmış Allah'ını seversen.
Kapatıyoruz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuk yemin ederim
Harbi ya. Anca mod, anca mod, başka bir bok.
başka bir şey yok ya.
Ulan gavat şerefsiz.
Gel abi gel.
Oha sakin ol.
Abi gören ne? Ortaya gidiyorum.
Al kapa. Şu Diamond'a ikinci kez level atlattırayım ben. O zaman bir tane Diamond'a atlattırabilirim. Ha var mı?
Aha var.
Tamam. O Batu at onu bana. Şunu hemen level atlattıralım. Geldi mi gel.
Abi adam geldi. Bokunu yerim. Vallahi adam çok pis geliyor.
Ozan.
Adam çok pis geliyor.
İyi güzel kapat.
Aa Batu al şurada bana obsiden geldi fazladan.
Ver.
Al.
Şu demirleri toplayın, yemek yemek alın kendinize, bir şeyler yapın ya.
Ee, dur ya. Şey, şu...
Demirler orada sıçtı ağzına.
Gold'a nasıl kaç tane arttırabiliyormuşuz? on tane Diamond'a arttırabiliyoruz.
on tane diamond lazım ona.
Ölüyorum.
Ee, ölme, ölme söverim sana.
O, o öldürdüm.
Ölme. Aferin.
Koçum benim aslanım benim.
Yine makroyu köklemiş anlayacağınız. Al Ozan.
Harbi acayip yükledim ya.
Ay Batu al.
Tamam.
O demir altınları al. Ozan geliyorum yanına yardıma.
Gel abi gel. Yani gelmesen de olur bu da.
Ozan yalnız bence artık biz gidip patlatma zamanımız geldi ya.
Vur abi. Bizi adam beni patlatacak.
Siz patlatın, ben burayı korurum.
Vur abi.
Geliyorum. Gel.
Gel gel.
Siz patlatın ya.
Seni patlatacak olanın ben.
Vur abi. <gasps> İki kalp.
Aa tamam.
Ben gidiyorum.
Tamam gidiyor. O...
Sekiz tane diamond götürüyorum ben Batu'ya.
Tamam. Aa adam öldü.
Koçum getir buraya.
Adam öldü la.
Batu.
Adam benden kaçarken öldü la. Yazık.
Mükemmel.
Getir o zaman diamond getir.
Getiriyorum lan. Al Batu.
Ozan biz e, ortaya el alsak mı? Yani kimseye sokmasak mı? Bak on dokuz tane altın kaptım.
Abi geliyor yalnız, adam geliyor bak. Kimseye sokmayacağız ama adam geliyor işte.
Nereden?
Sağ taraftan geliyor.
Gel. Gelmiyor şu anda. Kırmızılar var. Ozan geliyor mu?
Bak geliyor.
Geliyorum o zaman geri.
Ha, abi önünde önünde solunda.
Sen misin? Seni adam yerine koymuyorum ki.
Şu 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 şu. Allah'ım laflara bak ya.
Ha şuradan aynen aynen aynen. Aynen dur. O botu otuz iki tane şey getiriyorum sana. Ee, hayır lan altın.
Ne diamond?
Altın.
Ha.
Altın getir. Ne olur getir.
Allah neymiş zaten.
Ozan şu yolu keşke güzel bir blok koysaydın da ben de az önce düşmek zorunda kalmasaydım.
Düştün mü?
Ölmedim Allah'tan.
Allah kahretsin. Ha tamam.
Ama oraya düzgün bir blok koy Ozan.
Abi blok yok. Blok. Blok. Blok ne ya?
Ozan git blok al.
on tane diamond getiriyorum.
Ee, sana obsidyen mi yapayım Batu?
Evet.
Al.
Abi adamlar ağzıma sıçmaya geliyor lütfen.
At üstüme.
Ee, bir saniye. Gold'larla chest de yapalım bir tane ya.
Hı hı.
Al Batu, al Batu.
Aslında biz artık Ozan e, güçlendik bence biz.
Siz gidin patlatın ya.
Aynen abi biz kendimize bir şey yapalım. Ee,
Ozan bence biz patlatabiliriz bak. Diamond'dan bir tane pickaxe aldım.
abi diamond pickaxe'i boş ver, biz ilk önce kendimize böyle bir
Bende de var istiyorsanız.
Zırh mı çekelim?
aynen zırh çekelim. Bak Batu'da bir sürü şey var, vermiyor abi.
Ee, Batu
Diamond'dan sizleri alayım.
Batu bize demir demir zırh, demir zırh.
bir tane şey yapabilir misin? Chest yapsana. Chest'e beş tane gold. Aa, ben yapabiliyorum. Sen yapmadın. Yaptın mı?
Yok chest yapmadım dur. Şunu biriniz alsın bakayım.
Yaptım ben.
Neredesin?
Gençler.
Ozan al.
Diamond'ın yanına koyuyorum. Chest'i koyamıyorum. Şuraya koydum.
Ozan şu attıklarımı al.
Aa tabi buradan dolayı açamayacağız ki bunu. Abi bu, bu serverda en sevmediğim şey her tarafa bir şey koydurmuyor. Aa, gittim kırdım.
Vur abi al, vur abi al.
Şey gitti ya. E, Egg War, şeyde Bedwars'ta öyle değil.
Vur abi şuna.
Bedwars'ta istediğimizi yap.
Ya giysene şunu Buraka.
Abi vallahi ya.
Bende var zaten set.
Demir demir.
Abi ne seti var?
Nerede?
Aa ya.
Ha şimdi gördüm lan. Allah'ım.
Dur az daha yapıyorum. Bekle sana.
Bu arada bizim yola galiba birisi gelmeye çalışıyor.
Nasıl?
Pantol yapayım sana. Ananı satayım iki tane yap.
Abi aldın mı Diamond Pickaxe? Yaptın mı?
Olsun olsun bak şimdi chest'e koyacağım.
Lan. Ana köylü lan.
Abi ben gidiyorum.
Ozan bekle lan.
Abi gel de kırak.
Abi şu chest'i istediğim yere koydurmuyor bu lavuk. Ha.
Abi koymaz o onu.
Abi yumurtanın etrafında bir bloğa herhalde bir şey koyamıyorsun.
Tamam dur. Ozan güzel bir kılıç lazım bana. Kılıç da yap gidelim. Ee, bakayım ne kılıç yapabiliriz.
Diamond'ı al oradan bir istediğin kılıcı yap.
Ya, ama on iki tane diamond yok orada işte.
Git git çıkıyor.
Dur bakayım.
Al benden de şuradan bir tane.
Tamam. Ozan.
Efendim?
Hazır. Bekle beni, gitme tek başına.
Gitmedim gitmedim. Kılıç yapacağım. Sakın gelme dur.
Tamam. Ben de yapacağım şimdi. Ozan blok da alalım, yemek de alalım.
Abi bana iki tane iki tane diamond verir misiniz?
Yok ki.
Allah kahretsin.
Kendime yapıyorum şu anda.
Çıktı hadi gel şuraya verim.
Veriyor mu lan?
Lan on iki tane istiyor ya. Batu bir tanesini bana ayır. Batu bir tanesini bana ayır.
Al.
Çabuk kendime yapayım hemen bir tane.
Attım.
Ya Burak Kaya niye veriyorsun bana ver.
Geldi. Lan yavşak.
Al lan. Ozan gel.
Abi yavşak geliyor. Ozanmış.
Acaba kim?
Al şunu.
Ver ver.
Ee, abi fazlalık.
Verir misin? Ver. Lan adam girdi lan.
Yalana bak ya.
Nerede lan?
Burak Yemin ediyorum Burak kaymış.
Şerefsiz ha.
Şaşırdım.
Ee, şunları koy.
Aa, Soma selamun aleyküm var.
<laughs> Son.
O ne lan?
Tövbe.
He, adamın ismiymiş lan.
Şunları al. yirmi sekiz tane. Tamam. Ee, şey lazım şimdi. Gençler fazlalıkları chest'e atın. Yere atmayın.
Burak'a ben gidiyorum ha.
Ozan bekle. Ee, blok aldım.
Vallahi hiç
Yemek de aldım. Hadi gidebiliriz. Anam dur.
Ben Diamond'ı level atlatacağım. Bir de burayı kapatacağım.
Abi lag oluyor ya bende. Bir saniye. Yere mi gitti benim bloklar? Batu sana mı geldi? Baksana be.
Şunlar mı?
Evet, atsana onları.
Al şunları, al şunları git. Üstüne de koydum ben.
Ee, Batu
Çabuk.
Batu.
sen yayla ok yapsana.
Yo yo yo.
Ozan neredesin?
Ortadayım.
Ya yok değil abi. Şu yumurtayı iyice kapatayım ben.
Topluyorum.
Bundan sonra.
Aynen aynen. Ee, oraya bak, ben chest'e biraz altın koydum, sen kapa. Ozan hadi gel artık bir yeri patlatmamız.
Dur abi dur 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 ben bir yay falan yapayım kendime.
Ozan o kadar bekleyemeyiz ya. Yürü.
Allah Allah. Tamam yürü. Gel gel abi şuraya gidelim.
Ha, oraya mı gidelim ilk?
Hı, tamam.
Evet bunlar mal. Mulam arkadaşlar şeye benziyor. Şunu git al abi git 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 çabuk. Adamları ben öldürüyorum. Sen kırıyorsun.
Tamam o zaman önden git çabuk.
Gideyim mi? Allah.
Git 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 git. Birisi A F K çabuk. O zaman ok atarlarsa evimizi.
Patlattınız mı lan?
Ne?
Patlattınız mı?
Patlatıcı.
Patlatınca e, ekrana
Aha aha aha.
bir şey olmaz, koş.
Aha aha. Lan ne oluyor?
Abi koş. Lag oldu.
Adamlar ne yapıyor? Lag oldu değil mi?
Aynen dur. Kırıyorum.
Kır abi.
Bekle, şu şeyi kırıyorum. Bekle. Aa, az kaldı. Ozan oyala. Ozan oyala.
Abi oyalıyorum.
Kırdım. Gitti.
Kırdın mı?
Aa!
Aha.
Koçumun aslanları lan.
Kırdım kırdım kırdım.
Aferin lan size.
Ozan öldür.
Şerefsizler aferin.
Abi lag var şu anda. Hayvan gibi lag var. Sende var mı Ozan?
Bende lag yok abi şu an.
Bende lag oldu. Tamam, bir tanesi gitti. Dur adamları...
Diamond'a level atlatıyorum.
Tamam bu da gitti.
Tamam bir gitti. Bir kişi eksi bir yazıyor. Tamam bunlar gitti komple.
Bunlar gitti abi.
Bunlar dur. Birisi mi var? Evet birisi var.
Hani nerede?
Saklanıyor. Öldürdüm. Tamam. Bunlar diamondlarını da çalıyorum.
Helal tamam.
Onlar tamamen öldü.
Çal abi çal. Bende de on dört tane diamond var.
Tamam.
Gel bizim diamond'ı level arttıralım.
Şş, ben atlatıyorum kanka. on yedi tane var.
Kanka o zaman bize şey
Takviye yap.
Dur. Yay lazım bize.
takviye gerek yok.
Yayla ok Ozan. Kırmızılar bir tek şu an bence zor gözüküyor.
Aynen gidiyorum ben.
Başka diğerlerin hepsi basit gibi. Ee, griyi de aradan çıkartalım mı Ozan gelmişken?
Herhalde abi şu.
Ama o kadar malzeme var bende.
Gri.
yedi tane diamond var. Getirsek mi onları? sekiz o.
Bence ben gidelim. Bende de on altı tane var.
Aha. Diamond'ı level atlattım.
yirmi bir tane var. Yürü abi ben gideyim.
Ee, tamam Ozan, e, Ozan gel gidip bırakalım şunları.
Aa, Diamond üç level oldu.
Oz, Batu bak şimdi artık her şeyimiz tamam.
Ha.
Sen fazlalık malzemelerle chest, kılıç bir şeyler yap. Chest diyorum. Zırh yap.
Ben buraya duvar öreceğim.
Biz ölünce gide kalak buraya.
Aynen.
Ben duvar öreceğim ya buraya.
Anladın mı Batu ne yapacağını?
Ya sen bana bırak.
İnşallah. Batu her zaman böyle diyor. Ondan sonra bir geliyoruz tırt.
Tırt Batu. Tırt.
Altına da level atlattım.
Ee, Ozan hazır mısın?
Efendim. Hayır. Al Batu.
At kanka.
Kendine de zırh yap. Adam gelirse ölür.
Aynen aynen.
Bak şu takım gri oğlum ortaya yol yapmamış lan.
Kılıçımız da yapacağım.
Abi gri o. Aa mal. Gel oraya gidelim abi.
Nasıl gideceğiz?
E, yol yaparak.
Ee, bloğun var mı fazla?
He? Yo blok al blok.
Blok. kırk yedi tane var bende. Oğlum onlar yetmez de.
Yeter abi oraya ya.
Abi ama red bence güçlü ya.
O zaman red'e gidelim biz bir. Pink'e gidelim.
Pink biziz.
Ay evet. <laughs> Aha abi red. Oo red burada gelişiyor.
Çok gelişiyor.
Abi bizim acil oraya var ya, el atmazsak biz
Şş, siz red'e gidin basın beyler, tamam mı?
Hayır, alır, alırlar bize.
red'e gidip Batu acil bize demir zırh ve sadece kılıç yapman lazım.
Demir zırh var oğlum.
Aynen.
Diamond, diamond kılıç yapayım size.
Şu gri oğlum bak, gri'nin şeyi çok kötü.
İşte oraya gidelim diyorum.
Ama kırmızılarla kalırsak bunlar bizim ebemizi belliler Ozan. Bence kırmızıyı zorlayalım. Yani şu an çünkü griler tehlike arz etmiyor. Niye dersen adamlar yol yok, bir şey yok. Nereye gelecekler?
Yani.
Gelişemiyorlar da.
Abi gitsek bizi şimdi şeyler yaparlar. E, adını oklarlar moklarlar. Düşür.
Üçü de aa, ok da aldı. Tamam Ozan gitme. Yay aldı, yay. Yay aldı, gördüm.
Aldı mı?
Yay yay.
Gördüm.
Tamam. Ben blok dağıtmaya başlayayım.
Aa, geçmiş olsun Ozan.
Aynen.
Yani bu video herhalde girecek bana anladığım kadarıyla.
Dur.
Herhalde büyük ihtimal öyle bir şey.
Şimdi şöyle.
Piçi nasıl kırıyor?
Yolu kır.
İnşallah şey.
Ozan koş. Ama yok, yaylı olan alır bizi.
Nereye? Gitmek abi gitmek aynen. Düşürürler. Biz gidelim griye, ondan sonra Batu'yu da toplayalım. Hep beraber basalım.
Hayır, şu an adam yolda yapıyor gibi. Ne? Ak
Kırıyor kırıyor.
yapıyor da ama bir yanda.
Tamam abi biz bir girek Batu. Sen kırmızıları gördüğünde.
Ah.
Ozan bak bakayım şey atıyorlar mı? Yayları var mı? Grilere bak.
Yok abi onların, ha bakıyorum. Hiçbir şeyleri yok.
Kırmızı da atabilir ha yalnız.
Hey. Yo, görünmüyor.
Şerefsizliğine yapar.
Bakayım.
Ama bu blok yetecek gibi değil Batu. Ozan sen bence blok al gel.
Bence yeter abi. Kaç tane var?
yirmi beş tane kaldı.
yirmi beş tane bence yeter.
Emin misin?
Kaç tane var?
yirmi, on sekiz pardon, on yedi.
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, yetmiş beş. Ben gideyim alayım geleyim bari.
Dedi. Çabuk. Al gel. Adamlara beleşten yol yaptı. Aa, adamlar full set oldu.
Aa! Nasıl?
Ah, griler set giydi.
Allah çarpsın. Aa piş.
Sen çarpıl ki. Ha, Allah senin belanı <laughs> versin ki o tabii.
Tövbe tövbe tövbe.
Laflara tövbe ya. Şu.
Ha, adam geliyor. Selam canım. Tay. Team team.
Ben amcanım.
Team. <laughs> Ben senin <laughs> üvey babanım yavrucuğum. Hadi.
Hiç komik değildi.
Bence de geri zekalı.
Gülmedim. <laughs>
Ozan.
Abi Batu nasıl gülüyor şu an?
Aa birisi pat... E, dur. Aa bizim base'de adam var lan.
Hani, hani lan?
Hani lan?
Biz varız.
Ozan'mış.
Benim am.
Yani bana, bana adam dedi diyor.
Ya adam olarak yani. <laughs> Dur.
Burak abi ben kendime yani şurada altın şey yaptım. Batu al al.
Abi bunlar yeniden yol yapıyor Ozan diyeyim ben sana. Kendine diyorsun ya işte bencil olduğunu
Ha Burak abi ben
Ozan.
her yerden belli ediyorsun baboş.
Kılıcı, Ozan kılıcı, kılıcı ne? Kılıcı.
kılıcım diamond.
Ha iyi.
Kılıcım diamond.
Diamond in the, in the sky diyordu.
Batu sana şey e, altın lazım mı?
Lazım.
kırk dört tane var bende.
Sen ne yapacaksın? Getir buraya, ben kullanayım onu. E, lazım diye sormaz.
Getireceğim bekle. Oğlum buradan bayağı bir şey.
Abi iznin var mı ben bir tuvalete gitsem?
Heh.
Tövbe estağfurullah.
Ozan.
<laughs> Vallahi.
Adam a yanlışlıkla dedim ya.
Ne var lan?
Gel abi.
Hop.
Geliyor mu?
Şöyle. Dur dur dur. Şey, e, kırk dokuz tane altın kay
Aa, bizim yere ok atıyorlar.
Lan.
bana atıyor.
Kim atıyor?
O kırmızıdan bir yerden geliyor ok.
Bunların ağzına ederim ha.
Lan hemen çaldı ya diamondları.
Gidip geliyorum abi hemen.
Diamond mı lazım?
Yok.
kırk yedi tane var.
Bende de on dokuz tane var. E, Batu onlarla ver, ben set yapayım.
Var ya zaten setin.
Hayır, chest'te yapacağız oğlum. Öldüğümüz zaman adamlar direkt işgal edebiliyor burayı.
Ha. Tamam. Chest'i bizden başkası açabiliyor mu ya?
Açar. İçine mi koydun?
Alsana, attım oraya.
Ha yok şurada. Şey Batu.
Heh.
E, obsiden yapacağım. Ben sana vereceğim. Sen obsidenle kapa çünkü direkt kırarlar, diamond şeyle kırılıyor.
Bu ben etrafını da şey yapıyorum. Kıramayacaklar ya.
E, bunu kırmak saniye almıyor.
Görürsün şimdi nasıl kıramıyorlar.
Dur. Şunu şöyle.
iki üç kat yaparsan bunları kıramazlar.
Ölmüşüm. Ölmüşüm.
Gelebilirsin inşallah.
Ya mal.
Şaka şaka ya. Aha ok atıyorlar.
E,
Abi hey, her hepsi full diamond.
full diamond. Evet başka.
Ondan sonra yayları, elmas zırhları.
Evet.
Her şeyleri var yani adamlar. Anlayacağın oyun G G.
Bizim de var oğlum. Bizim yumurtamıza ulaşamazlar şu an, sen merak etme. Bunlar sinsiyse ben daha sinsiyim.
Hepsi buraya geliyorlar abi. Üç kişi basacaklar şimdi bizim burayı.
Yemin et.
Yavaş bassınlar.
Vallahi.
Bunları öldürürüm.
Geliyorlar. Bokunuzu yerim, geliyorlar.
Hani lan?
Vallahi mi lan?
Vallahi.
Nereden geliyorlar? Havadan mı karadan mı?
Şey, e, set koydum şeye, chest'e.
Tamam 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 ölürseniz.
üç tane set var. üç tane demir setimiz var.
Ben heyecanlı onlara ya.
Abi diamond varsa fazladan acilen ençli yapılı yapmamız lazım.
E,
He, al lan al al otuz altı tane neredesin?
nerede
Dur dur.
Burak
enchlik yapı?
Geliyorum.
üstüne attım.
Dur.
Üstüne attım otuz altı tane diamond.
Atma dur.
At gelmedi.
Soluna bak.
Ha, aşağı düşmüş, tamam.
Aşağı.
Yapıyorum ben.
Yap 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 yap. yap.
Bir tane yaptım.
Ençli yap ençli.
Enchli yaptım zaten. Bir tane var. Şuradaki demirlerle de şey yapayım, yemek yapayım. Her tarafa şey, e, pasta da koyalım gençler.
Hı hı.
E, geldikleri zaman saldırı zamanında şeyimiz olsun. Aa, en önemli şeyi unuttuk. T N T. Abi var ya, bizim buraya gelecekleri zaman yola basacağız T N T'lere.
Uf.
Gelemeyecekler.
Of diyorum. <laughs> Ne oldu lan?
Rahatsız.
Of of diyorum.
Şu, aa, burayı zaten kıramadım tamam.
Ee, dur.
elli iki tane diamond'ım var.
Pi ya.
Aa.
Pi.
<laughs>
Pi.
Ozan.
Efendim.
Şu yemekleri koyayım.
Bir şey olursa saldırı zamanında anlamıyor musun?
Neden öyle bir şey yap? Eee. Ah Burak'a. Çok akıllısın.
Tamam. Ozan ne yapalım?
Burak abi onun.
Ozan bence T N T yapalım. Bunu bizim buraya çekmeye çalışalım onları. Aslında ikinci bir yol yapsak süper olurdu.
Valla ben on beş tane gapple yaptım.
Beyler.
Hadi o zaman gidelim Ozan. Çok zaman kaybettik.
Hadi abi. Şimdi bizim Batu'nun Batu'nun da gelmesi lazım abi.
Hayır hayır hayır.
O zaman ben orayı iyice kapatayım.
Hayır Batu gel.
Abi üç kişi basıyor çünkü orada.
Go red diyorlar. Bak bak şey. E,
Grey diyor abi.
hayır şey bu ölmüş adam diyor lan öldürdüğümüz. E, vardı ya e, Cihan. <laughs> e, o
Aa geliyorlar o zaman redler.
Mavi.
Redler geliyor o zaman.
Hayır yani gidin onlara demek istiyor da şey yapmamız gerek Ozan. Neydi on?
Abi red'e gidiyoruz gel. Gidiyor muyuz?
Ozan bence ilk griye mi gitseydik? Ama gri de
Abi, <gasps> elli sekiz tane diamond da gelmişim. Ölürsem ne yapacağız?
Lan buraya bırak.
çabuk geri gel.
Buraya bırak.
Batu yol, yolun üstünden al. Batu, Batu, Batu.
Gel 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 gel.
Yoksa ben bunları
Dur lan ben gelmedim, bekle.
Aa, Burak al.
Sen bekle Burak abi. Şunları alıp geleyim ben oraya.
Al Batu.
Şu doksan şeye at.
İlk defa buraya kadar açıldım.
Al.
Batu ilk defa gördü şeyi. Durun.
Hop. Lan bir de düşüyormuşum buradan.
Uy.
Abo.
Bok yediğimiz andır. Ne yapıyorsun lan?
Batu kendine iyi bak. Şey sana emanet.
Ayrılık gidene değil kalana koyarmış.
Ozan sen blok aldın mı yanına?
Ne sözler. Aldım abi aldım. Gel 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 gel. Adamlar ne yap?
Bu arada bu griler ne yapıyor ya? Novay harbi rahatsız.
Green değil, <laughs> red rahatsız. Red.
Rahatsız.
Rahatsız. Şimdi biz abi bunları da yoldan gitsek.
Ozan onların yaptığı yolu patlatayım mı?
Pa
Ama bizim oraya gitmemiz zorlaşır. Koyar onlara çok pis de. Bak onları bu tarafa bak. Onlarla kapışacağız. Bak ne yapacağım biliyor musun Ozan? Şey e, pickaxe'in var değil mi senin?
Hayır.
Yok mu? Al.
Al.
Kırma görevi sen alana satayım seni ya.
Al.
Bak şimdi görevi anlatıyorum.
Anlat abi. Dinliyorum.
Bak ben sen önden gideceksin. Kapışmaya çalışırken ben T N T'lere koyacağım.
Hı hı.
Sen atlamış olacaksın. Onların zırhları gidecek, sen kıracaksın. Anladın mı?
He.
Yani birisi birisi yani ben kendimi feda edeceğim. Sen ama gitmiş olacaksın. Bak şu an çok yaklaştılar. Direkt T N T'lere koyacağım sen.
Şu malı attım. Attım.
Ay koş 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 koş. Yapıyoruz, koş koş koş. Hazır mısın? Koş, önden git.
Yaptınız mı lan?
Ozan koş. Ozan koş.
Burak yürü. Yürü yürü yürü. Ençli Gapple yedi.
Koy, koy koydum.
Siz de
Ençli Gapple.
E,
yiyin, siz de yiyin beyler.
Ençli Gapple. Ençli Gapple.
la gittin mi?
Aa!
Koydum.
Burak.
Koydum.
Attık abi. Attık.
Kırabiliyor musun?
Hayır kıramıyorum. Gel.
Niye?
Burak gel burayı koru. Gel burayı koru, ben gideyim.
Yolu kırdın.
Ozan Allah belanı
Gel koru, gel koru.
Buğra abi çabuk gel.
versin, ben sana gelemiyorum.
Buğra abi çabuk gel.
Batu geliyor. Batu koş.
Çabuk gel.
Tamam tamam koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Batu koş. Batu gel.
Neresi kanka orası, hangi renk, red mi?
Kırmızı kırmızı.
Red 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 red.
Tamam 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 hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Batu burayı öyle bir kapattın ki chest'ten bir şey alamayız ki biz ölürsek.
Şş, kırmızı burası değil mi?
Öldürüyorum.
Gittiğim yer.
Evet evet.
Öldür çabuk çabuk, kır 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 kır.
Doğru değil mi?
Kırıyorum abi çabuk.
Kır kır. Kırdın mı?
Kır, kıramıyorum kıramıyorum dur.
Kırdın mı? Niye? Salak mısın?
Abi abi yardıma geleceksiniz yardıma.
Aman.
O yüzden öyle kırarız.
O, Batu koş.
Koştum.
Yardıma git.
Gittim.
Yardım et.
E, oradayım.
Abi.
Abi ya.
Bura nasıl buradasın amına koyayım? Abi adamlar hack açmış.
Sövme.
Ay özür dilerim. Adamlar hack açmış.
<laughs> Söyleme. Tamam tamam geliyorum.
La gelinsenize ready. Abi ne
Abi
Tamam geliyorum,
yapıyorsun?
niye gitmiyorsun Batu?
sus lan sus, yanlış yere gitmişim, sus tamam.
Abi al öldüm ya.
Ya Allah belanı versin ya Batu ya.
Geri öleceğim.
Alacağımız oyunu verdik ya.
Öleceğim, öleceğim. Allah sizi kahretsin.
Ölme Ozan, ölme. Sen öldür.
Ölmezsin dur, çıplak doyuyorlar, bekle tamam dur.
Ba Aynen Ozan sen öl. Ozan geliyorum ben de. Ozan geliyorum.
İnşallah.
Grillere dikkat et, bizi basarlar.
Bir şey olmaz. Grilerde yol bile yok. Ozan geliyorum. Ozan inşallah yemek vardır. Aç aç geleceğim.
Ha ben de geldim.
Abi gel gel, var var var.
Can Batu Batu sen adamları öldür. Ee, Ozan direkt kırsın.
Tamam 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 Ozan kır. Kırmaya başla kanka.
Abi öldürsene içimde adam.
Kırmaya başla, kırmaya başla, çabuk kırmaya başla.
Adam tam.
Geliyorum, geldim. Geldim. Geldim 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 geldim.
Kırıyorum, kırdım.
Kırdı. Tamam tamam tamam.
Çok güzelsin lan. Adamlar da öldü.
Adamları öldürürsünüz değil mi siz?
Ha öldü öldü.
Öldürüyoruz, öldürdüm.
Tamamdır.
Tamam onlar gitti.
Var mı?
Şimdi çabuk aynen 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 dönün dönün.
Çabuk bizim oraya dönün. Sen dön sen dön yakın, sen dön çabuk.
Ben dönüyorum, bekle. Bekle, onlar gitti. Ve bunlar atağa geçmedi. Tamam sorun yok. Durun.
Tamam.
Alo. Gittim
Heh.
Buradayız buradayız.
sandım lan.
Yok lan.
Ee, abi ben açlıktan yürüyemiyorum yalnız.
Al abi.
Al şunları gel çabuk çabuk gel. Arkana bak.
Geliyor.
Oğlum çok güzel bir uçak.
Yanında blok olan var mı?
Ben griye gidiyorum
Var. kırk üç tane var.
O zaman hadi griye direkt griye.
abi ben.
Hiç beklemeyin.
Aynen aynen bekleme.
Zaman kaybetme.
Batu sen de geliyorsun.
Aynen aa gri şunlar mı lan?
Evet.
Ha ha. Yürün.
Beyler dikkat, e, yayları olabilir.
Ha tamam.
Kesinlikle de adamlar neyle kapatmış?
Hadi lan.
Ya hayır oğlum, obsidyen daha iş değil ki.
O bir şey değil lan. O bir şey değil oğlum. O şey bir sekiz bloğu lan. Vay vay şerefsize bak.
Batu çabuk.
Aferin Ozan.
Batu.
Batu çabuk aynen.
Batu. Anam öleceğiz.
O da bize atıyor. Batu koy.
Batu çabuk koydum.
Koç. Batu bize blok at.
Girdim.
Bize blok at.
Girdim lan.
Bize blok at.
Al şunları.
Çekil, çekilsene önümden.
Al şunları.
Vur abi ne yapıyorsun? Çekil önümden.
Ben ne yaptım Ozan ya, Allah aşkına ya.
Abi önümde eğiliyorsun.
Adam gidiyor kendi başına koyuyor blok ya.
Eğiliyorsun.
Eğiliyorum, ok atıyor gerizekalı mal. Ne yapayım?
Küfür etme lütfen. Çok yakışmıyor sana Uğur abi.
Adam ok atacak, ben orada shift basmayacağım, duracağım. Lan yani.
Öldürüyorum. Gelin. Gelin acil hemen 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 yardım.
Ölmedin mi sen?
Ölmedim ölmedim ölmedim.
Vur abi koş yardıma. Al chest'ten
Abi bir
Öldürüyorum gelin.
al chest'ten al chest'ten.
saniye alamıyorum, açılmıyor ya. Lag girdi bana ya.
Allah Allah.
Ha açıldı.
Tam chest'te set var, al onları. Tamam. Kılıç da yap kendine.
Tamam. Ozan ya, öldürebiliyor musun?
Evet evet.
Kılıcın var mı elinde?
Yok, alacağım şimdi. Aldım. Koş. Koş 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 koş. Gel sen de Batu. Batu, Ozan kırabiliyor musun?
Tamam tamam geliyorum geliyorum. Üstüme giyip geliyorum.
E, hayır abi adamları öldürüyorum ama kırar.
Tamam.
Siz gelirseniz kırarız.
Tamam. Sen oraya blok koydun değil mi aşağıya?
Tamam benim
Evet abi koydum.
Tamam geliyoruz. Ozan, Batu gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Tam kılıç yaptım kendime geliyorum.
Batu koş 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 koş.
Koşuyorum koşuyorum abi, yetişebilirsem geleceğim valla.
Abi ben de, aa, buradan çıkamam ki yine. Bende blok yok. Üf, Batu.
Tam yapıp getiriyorum dur.
Dur şöyle.
Tamam tamam burası sakin.
Abi heyecanlanınca alamıyoruz dur.
Burası şey yani relax.
Dur tamam. Dur dur geliyorum. Kırdım geliyorum. Tamam geldim Ozan.
Dur.
Geldim abi. Sen şunları oyalarsan ben onları kırarım.
Ha.
Bak adamları var. Hah helalsin.
Abi.
Korkma korkma, kırdım.
Korkmuyorum. Niye kork?
Kırdın mı?
Adam sipsiyahla.
Kırdım.
Kır.
Kırdın mı lan cidden?
Değil mi?
Kır kır kır. Kır geldi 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 geldiler.
Aslansın lan.
Kırdın mı?
Tamam abi, kırdım kırdım çok.
Ha.
Koçum benim lan. Aslanım benim lan.
Kaçıyorlar.
Tamam kaçsınlar kaçsınlar.
İyice gitti gitti tamam.
Sıkıntı yok.
Gitti.
Aha.
Tamam o da gitti. Bir kişi kaldı.
Son bir evet.
Nerede lan? Aa ortaya koşuyor.
Aa.
Şerefsize bak.
Bak bir tanesi kaçtı.
Dur dur ben onu alırım dur.
Ok atıyorum dur.
Dur o zaman vurma lan.
Dur dur dur.
Vurma lan ipnelik yap.
Kara kedi gibi zaten belli.
Kara kedi gibi.
Batu o senin.
Aa bu kara.
Ön...
Ben bunu oyunun başında.
Aynen aynen gördük değil mi?
Abi girem.
Helalsin.
Oo, G G.
<laughs>
Güzel oldu ya.
Aynen.
Aynen. Yine proluğumuzu gösterdik Ozan.
Helal olsun.
Bu Batu'nu bu da biraz bir işe yaradı.
Bıyıklar insan.
Neyse.
Ama Batu olsa, ol, olmasaydı alamazdık yani.
Evet.
Aynen şaka yapıyoruz gençler. Neyse gençler bir e, yumurta savaşlarının daha sonuna geldik.
Alırdım amına koyayım. Çin set dördüm.
Yumurta savaşlarının sonuna geldik. Daha fazla yumurta savaşları istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı e, ve Ozan ve Batu'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Gelecek yumurta savaşlarına görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.